Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Antalyaspor maçındayız. Galatasaray kendi evinde. Şu anda maç fazlasıyla lider biziz, Fenerbahçe. Bir puan fark olması lazım. Biz 70, şu anda da Galatasaray 69 puanda. Tabii ki bu maç oynandıktan sonra puan tablosu ne olur bilemeyiz. Antalyaspor bence diğer takımlara göre daha iyi oynuyor. Yani bütçesi daha düşük olan, kadro kalitesi daha az olan takımlara göre bence daha iyi bir futbol sergiliyor. Bunu da Sergen Yalçın'a tabii ki bağlayabiliriz. Çok öyle defansa yatmayı sevmeyen bir oyun tarzı göstermişti Fenerbahçe maçında ve diğer maçlarda. Galiba uzun süredir galibiyet alamıyor mu? En son Sivas maçında mı galibiyet almıştı? Öyle bir şey demişti spiker. Tam hatırlamıyorum şimdi. Ama burada umarız ki Galatasaray puan kaybeder. İşte 3 puan olur, 2 puan olur. Yani buradan 3 puanla çıkmazsa bizim her türlü işimize yarar. O yüzden biraz aslında Antalyaspor'dan da ümit bekleyeceğiz. Arkadaşlar Galatasaray Antalyaspor maçındayız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Icardi'nin cezası var. Cezası var. Bir maç PDFK'ya sevk edilmiş. Vinicius bugün forvette. Kerem Aktürkoğlu var yine. Yani Icardi her ne kadar son maçlarda çok iyi oynamasa, formda olmasa da yani süperstar. Yani ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Şapkadan çok kolay tavşan çıkartabilen bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu. Her ne kadar çok koşmuyor gibi gözükse de, işte çok pres yapmıyor, oyun içinde çok olmuyor gibi gözükse de en kritik yerlerde ne yapması gerektiğini iyi bilen bir futbolcu. Bakalım yokluğu Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Spor'un son 5 maçı galibiyet, beraberlik, mağlubiyet, mağlubiyet, beraberlik. Hadi inşallah galibiyet olacak da. Arkadaşlar bir penaltı pozisyonu var gibi ama bence penaltı değil. Tam Tete'nin ayağını vuracakken bence topu çekiyor. Ya ayağını çekiyor pardon. Bilmiyorum, bana çok penaltı gibi gelmedi. Ayağını vuruyor mu vurmuyor mu onu da tam göremedim. Tete de biraz atmış gibi kendini sanki. Arkadaşlar hakem VAR'a gidiyor. İzleme tavsiyesi geldi. Yani bana penaltı gibi gelmedi. Ayağını sanki Tete'nin ayağını vuracakken benim gördüğüm vuruyor mu acaba? Ya o kadar anlaşılmıyor ki zaten anlayabilsek hakem olurduk. Bu tarz pozisyonları eğer tabii penaltı çıkarsa abi ne bileyim ya. Ayağını ucuna falan mı dokunuyor acaba? Geldi hakem. Penaltı verdi. Arkadaşlar dakika 11 Galatasaray penaltı kazandı. Yani tabii ki akşam yorumculardan bunları dinlememiz lazım. Penaltı mı değil mi? Bana çok ayağını vuruyormuş gibi gelmedi. Tabii ki bunu da yani bilmek bana kalmaz. Bunu öğrenmek de bana kalmaz. Bana çok ayağını vuruyormuş gibi gelmedi. Net bir darbe görmedim. Ha, bizim görmediğimiz bir şey olabilir. Hakem VAR'a da gitti. VAR da çağırdı. VAR, hani hakem görmemişse VAR görmüş olabilir. Sonuç olarak Galatasaray penaltı kazandı ve şöyle de söyleyeyim. Antalya bence şu ana kadar iyi oynuyordu gayet. Kerem Aktürkoğlu da topun başına geçti Icardi'nin yokluğunda.
İşaret geldi. Kerem yavaş yavaş geldi. Ters köşe. 1-0 galatasaray önde. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Penaltı mı değil mi? Harry Potter'ın da yaptı. Siz de yorumlara yazabilirsiniz penaltı mı değil mi diye. Tabii ki akşam yorumculardan da hepimiz dinleyeceğiz. Sonuç olarak 1-0. Antalya'da bence güzel oynuyordu. Şanssızlık olsun diyelim. Yani umarım bir beraberlik falan yakalayabilir Antalya. Galatasaray yine klasik baskıları başladı. Skoru da buldular. Oo.
Çok iyi top Tete. Şut pozisyonu savunmadan sekti.
Tete bugün bir istekli ya. Hayırdır? <laughs> Transfer mi yapacak acaba?
Top arkaya Tete. Tete vuruyor, direkte çıkarttı.
Oo, kaleci. Bayağı iyi kurtardı karşı karşıya.
Ayağına.
Tete bugün ciddi anlamda bir istek var. Bir hani sezon başından beri oynamadığı futbolu bugün mü oynayacaksın be?
Yaklaştı Galatasaray. İtirazları. Sarı kart geldi Veysel Sarı'ya.
Veysel Sarı yedi. Bağırma la. Tamam yeter, sarını yedin zaten, bağırma daha ya. Veysel Sarı'ymış da bu arada soyadı. Veysel Sarı sarı kart yedi. Faul varsa hakem verir zaten. Sen niye bağırıyorsun da itirazdan sarı kart yedin? E ne oldu, daha da fazla itiraz ettin. Belki kırmızı yiyecektin. Hani ne gerek var yani, kaptansın bir de. Kaptan bu kadar bağırıyorsa diğer oyuncular ne yapmaz?
Şut direkten döndü.
Uf! Oğlum o ne?
Çıkarttı Şariç. Üst direkten geri geldi. Atak sürüyor.
İçeri lan vur!
Gol pozisyonu, top dışarıya gitti.
Arkadaşlar Antalya bayağı geliyor. Ya bence gol de geliyor ama ya biraz da şans artık Galatasaray'ın yanında mı diyelim değil mi diyelim de bu şut neymiş ya?
Dario Şariç.
Step over falan atıyor, hareketlere bak.
Üst direkten geri geldi oyun alanına.
Ya bence Antalyaspor bu arada harbiden Sergen Yalçın'ı tebrik etmek lazım. Cidden kadro farkı olmasına rağmen, bütçe farkı olmasına rağmen bence büyük takımlara karşı çok güzel oynatıyor. Fenerbahçe maçında da oynatmıştı. Galatasaray da şu anda her ne kadar 1-0 geride olsa da bence çok güzel oyun oynatıyor. Ne geriye yaslanıyor.
Ortayı yaptı Muslera.
Korner.
Yüksek pozisyona.
Hakem devam diyor. Oo.
Muksa'ya.
Hadi abi birebir.
Destek geldi Güray'dan.
Oğlum çok kötü kullandı.
Güray çaprazda şut denedi.
Abi ben daha kötü bir pozisyon harcama görmedim ya.
Sen Larsson. Boşluk Van der Streek.
Van der Streek.
Şut Muslera.
Ay Muslera gibi sen. Oğlum orta açın ya. Ters.
Kaluzinski'nin ortası arka tarafa doğru.
Gol! Offside. Offside yok. Arkadaşlar 1-1. Golü bulacak dedim. Bu arada ses çok kısıldı. Sadece benim sesimi duyuyorsunuz şu an. Bir dıt diye ses gelmeye başladı. Taraftarın sesini kıstılar full. Şu an sadece spiker ben varım. Bir de siz varsınız.
Kerem Demirbay alamadı topu sağ kanada.
Yani gol atacak dedim çünkü ciddi anlamda iyi oynuyordu Antalyaspor. Oh be vallahi ya birkaç tane de kaçırdı. Öyle çok net pozisyon yok ama atacağını belli etti. Çok güzel kesmiş ya. Muslera da başa çıkmış.
Çıktı, dokunamadı Van der Streek.
Vallahi Muslera da başa çıkmış. Muslera bak hala bak susacağım azıcık.
Full kestiler ses. Evet. <laughs> Şu anda ses full kesik yani. Devam ediyor.
Bir birlik eşitlik var.
Yani ses sıkıntısı var.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Luna Park'ta.
O yüzden sadece benim sesim şu an çok çıkıyor olabilir.
Değerli futbolseverler, şu anda Sami Yen Spor Kompleksi Luna Park ses sisteminde yaşanan bir sorun nedeniyle bu sizlere kadar pozisyonda ikinci gol şansı, şut pozisyonu, şut pozisyon, Buksa çevirdi, Davinson Sanchez.
Çok güzel. 1-1. Devre arasında kaç dakika var ya? Daha vardı herhalde. Dakika 34 arkadaşlar. Sander Van de Streek diye bir topçu attı. Severiz böyle topçuları. 1-1. Van de Streek neymiş ya? Vur. Aa, vur sen vur. Vur vur. Koyayım ya. Ses çok şükür anca geri geldi ya.
Ters tarafa doğru, kafa ve gol!
Gol.
Ama hakem bir itmeyi tespit etti.
Aha.
Öncesinde faul.
İptal, faul.
Carlos Vinicius kafayı vurmuştu ama direkt faulüne işaret ediyor maçın hakemi.
Vinicius attı arkadaşlar kafayı ama hakemin dediğine göre bir itme varmış.
Ağlara giden top gol kazanmadı.
Bakalım o itme neredeymiş?
İşte Kerem Demirbay'ın ortası.
Bir oyuncu yere düşmemiş de.
Carlos Vinicius yükseldi.
Çıkarken itmiş böyle biraz. Çok da güzel kafa golü attı. Yalan yok, harbi 10 numara kafa golü attı. Ama hakem faul dedi.
Carlos Vinicius'un karşı karşıya kalacak.
İptal, 1-1. Of. Çok kötü kullandı Vinicius.
Vinicius hayır. Çok daha çabuk geldi.
Çok kötü kullandı Vinicius.
Carlos Vinicius'tan önce dokundu topa. Vinicius kafa Leite. İkinci pozisyon gol ama bu kez de Kerem için bayrak offside.
Offside. Allah yani kurtarılıyoruz. Artı kaç verildi? 45 artı 4 verildi. Lan çok güzel orta, çok güzel kafa. Gol de takip de güzel ama offside.
İşte
Yani bir faulden dolayı şu anda 3-1 olabilirdi.
Torreira'nın ortası.
Oradan iptal edilen gol var.
Galatasaray geldi.
Bu gol var.
Vinicius offside.
Zaten bir penaltıdan atılmış gol var. 3-1 olabilirdi. Birazcık şanslı Antalyaspor.
Vuruşu hemen kullanıldı.
Arkadaşlar gol şu an kontrol ediliyor. Ya kardeşim hadi orta hakem görmedi, tamam mı?
İki takım oyuncuları yine hakemin yanındalar.
Gözünden kaçmıştır, offside'ı görmez. Ya yan hakemler de görmedi diyelim. E baba hakemler ne diye var o zaman her şeyde VAR'a bakılacaksa?
Bakalım karar ne olacak?
Gözünün önünde penaltı oluyor.
Maçın hakemi
Var seni çağırınca gidiyorsun, ona VAR'ın izlettirdiği şeye penaltı veriyorsun. Sen penaltı vermiyorsun.
vuruşun kullanılmasına işaret etti.
Offside oluyor. Sen görmüyorsun, yan hakem görmüyor. VAR yine sana söylüyor. Senin hakemliğinin ne anlamı kaldı o zaman? Her şeyi VAR söyleyecekse hakemsiz çıkalım maça. VAR da faul diyebiliyor. VAR da offside diyebiliyor. VAR da penaltı diyebiliyor.
Oyuncular da hakemin yanında tamamlanmasının ardından golü verdi.
Arkadaşlar gol.
Kerem Aktürkoğlu.
2-1 Kerem Aktürkoğlu gol.
Yeniden önde.
Demek ki offside yokmuş.
Aktürkoğlu.
Ben de offside şeylerinden çok anlamıyorum bu arada, söyleyeyim. Bu ceza sahası içi işte kaleci maleci mevzunun içine girdiğinde çok kuralları bilmiyorum.
Vinicius kafayı vurdu. Helton Leite çıkarttı. Tamamladı Kerem Aktürkoğlu. Ardından Vinicius için kalkmıştı bayrak.
Gol 2-1. Şu Torreira'nın açtığı ortaya bakayım bir saniye.
Pozisyon kontrol edildi ve
Ya buradan bakınca biraz önde gibi duruyor. Bu Kerem'in pozisyonunu bilmiyorum. 2-1 benim bunda sıkıntım yok. Gol olabilir. Güzel de gol bu arada. Torreira çok güzel açmış. Fakat evet güzel kardeşim. Her şeye VAR bakacaksa, penaltı olup olmadığına VAR bakacaksa, golün iptal olup olmadığına, offside'ın olup olmadığına VAR bakacaksa orta hakemin, yan hakemin ne görevi var? Orta hakemle yan göreve ne ihtiyacı var? Her şeyi var desin o zaman. Faulü de var desin, offside'ı da var desin, penaltıyı da var desin. Hani bu tür pozisyonlarda da işte sürekli işte burada atıyorum gol oldu, biz offside diye sevindik. Burada VAR diyor ki gel hani bir konuşalım, bir dur azıcık bekle. Golü veriyorsun. Böyle olmaz baba. Azıcık da hakemin kendi inisiyatifinde karar olması lazım. Her şeyi VAR söyleyecekse hakeme ne gerek var? VAR hakemin gözden kaçırdığı şeyleri işte bize sunmak için var. Daha fazla söylemek için var. Hakemin gözden kaçırdığını. Hadi orta hakem kaçırdı, yan hakem kaçırdı. Ne anlamı kaldı her şeyi var diyorsa? Hakemsiz oynayalım. 2-1 arkadaşlar. 45 artı 4 oynanıyor şu an. Biraz daha oynatır. Ondan sonra ilk yarıya gireriz büyük bir ihtimal. Vallahi ben maçtan zevk aldığımı söyleyeyim. Antalyaspor da bence çok güzel oynadı. Galatasaray da güzel oynadı. Galatasaray topla tabii ki daha fazla oynuyor. Ama ben Antalyaspor'un oyununu da beğendim. Galatasaray'da da hiç öyle strestir, paniktir, öyle bir şey sezmiyorum. Güzel oyunu var. Offside yokmuş arkadaşlar. Antalyasporlu oyuncunun ayağı öndeymiş. Bunu da gösterdikleri iyi oldu.
İlk yarı bitti.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. 2-1.
Bol bir ilk yarı
Bence ki çok güzel bir ilk yarıydı. Ben zevk de aldım. Pozisyonlar var zaten, az önce de konuşmuştum.
tamamlıyor.
Yani umarız ikinci yarı Antalyaspor golleri bulur. Ve yani artık Galatasaray'a bir puan kaybettirir. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Tete çıktı. Kaan Ayhan girdi. Kaan Ayhan beke geçti. Barış Alper de Tete'nin yerini aldı. Antalyaspor birazdan başlayacak. Bence ilk yarı çok güzel bir maç oldu. İki takım da cesur oynadı. Maçla başladı bu arada. Özellikle Antalyaspor gol yemesine rağmen oyun planından bir değişiklik vermedi. Kontraya dönmedi. Oynamak istediği oyunu oynadı. Ama Galatasaray'da tabii ki yine her zamanki kendi evinde olan güzel oyununu oynamaya devam ediyor. Bakalım ikinci yarı bize neler gösterecek. Dileriz ki gollü bir ikinci yarı daha izleriz.
Yerde kaldı, penaltı. Erdoğan'ın müdahalesi.
Arkadaşlar penaltı. Ya bu kadar da güzel oyuna iki tane penaltı, yani hiç yoktan yere bireysel hatadan dolayı Antalyaspor'un bu güzel oyununa yazık oluyor. Derrick Köhn de maşallah çok iyi transfer bence bu arada Köhn. Yani cidden hem hızlı, fizikli, tekniği de ben gördüğüm kadarıyla iyi. Burada yine bastı gaza gitti. Penaltı abi. O Erdoğan yani nereye giriyorsun babacım ya? Kerem Aktürkoğlu geldi. Yine yavaş yavaş geldi.
<laughs> Çok kötü bir penaltı ya. Ya Kerem bari penaltıda tavana dikme yani.
Antalyaspor.
Arkaya kaçtı yani penaltı. Bari penaltıda tavana dikme ya. Sol köşeye at bırak yani.
Erdoğan'ın pası.
Tavana ne dikiyorsun sen? Kaçtı penaltı.
Kapatamamıştı, yardıma gitti.
Bu arada maçta olan penaltılar penaltı mı değil mi yorumlarda siz de fikrinizi belirtebilirsiniz. Arkadaşlar dakika 88. Şu an hala 2-1, oyuncu değişiklikleri falan da oldu.
Safuri'nin faulü.
Ya Galatasaray'ın genel olarak oyunu daha iyi. Skoru da hak ettiler. Birçok pozisyon kaçırdılar. Gol attılar, iptal edildi. Penaltı kazandı Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu kaçırdı, üst direğe vurdu. Yani skor çok daha farklı olabilirdi. Ama ben Antalyaspor'un oynadığı oyunu da beğendim.
Zaha takip etti.
Derken Zaha.
Topa yakın.
Antalyaspor'un oynadığı oyunu da beğendim. En azından ne oynadıklarını biliyorlardı. Olabilir, kaybedebilirler. Güç farkıdır, teknik farkıdır, oyuncu kalite farkıdır.
Oyun alanında böyle dizildi sarı kırmızılılar son dakikalarda.
Ama ben cidden güzel bir maç izlediğimi düşünüyorum. Özellikle ilk yarı cidden çok güzeldi, eğlenceliydi. İkinci yarı her ne kadar gol olmasa da şu anda gol yok. Fakat ilk yarı kadar bol pozisyonluydu bence.
Derrick Köhn. Buksa.
Tabii son dakikalar biraz daha teknikten çok fiziksele dayanıyor. Süper Lig'in temeli bu zaten. Hani yavaş yavaş herkes birbirini vura vura gidiyor. Topu çok kontrol edemiyorlar. Bunları zaten artık alıştık ama bence güzel bir maçtı. Tabii daha bitmedi. Antalyaspor'un hala şansı var ki dileriz de golü bulur.
Van de Streek.
Arkadaşlar maç bitiyor.
Değerli futbol severler.
Lider Galatasaray tekrardan.
Bir tek sen Antalyaspor.
Antalyaspor 1, Galatasaray 2. Yani çok güzel bir maçtı. Ben Antalyaspor'da açıkçası tebrik etmek istiyorum. Çünkü kısıtlı kadrosuna rağmen, kısıtlı belki denmeyebilir ama Galatasaray'a göre daha az yetenekli olan kadrosuna rağmen bence Sergen Hoca gayet iyi oynattı. Defans yapmadı 90 dakika boyunca. Atak da yaptı, attı, atamadı. Ya burada Galatasaray bence daha iyi oynayan taraftı. Maçta bol pozisyon vardı. İptal edilen goller offside mı değil mi? İki tane penaltı çalındı. Biri gol oldu. Diğerini Kerem Aktürkoğlu kaçırdı. Üst direğe vurdu. Yani lider Galatasaray. 2 puan fark olması lazım şu an Fenerbahçe'mizle arasında. Sağlık olsun diyelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılda bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Ayrıca de penaltılarla veya kaçan pozisyonlarla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Sonraki maçlarda görüşürüz.